AYHAN Çocuklar herkese merhabalar. Bugün size Kldoro 26 jant çift amortisörlü yeni bisikletimizi tanıtımı ve özelliklerini anlatacağız. Bisikletimiz tamamen orta ön amortisörü ve orta göbek amortisörü mevcuttur. Özel fırın boyalıdır. Özel matara desteği mevcuttur. Selesini mandallı olarak boyunuza göre ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Rahat şekilde kapatabilmekte özelliği mevcuttur. Vites 21 vites olup fren sistemlerimiz alüminyum olup arka orta göbek fren sistemlerimiz tamamen alüminyumdur. Jantlar çift kat jant, özel kauçuk lastik. Arttırma desteği tamamen demir destekle yardımıyla korunmaktadır. Herhangi bir şekilde düştüğü zaman kırılmamasını sağlamaktadır. Orta göbeği rahat şekilde çevirebilmenizi sağlıyor. Ortasında göbek bilye desteği mevcuttur. Alüminyum bilye desteği mevcuttur. Böylece Kldoro 26 jant bisikletimizi tanıtmış olduk. Bu arada 4 tane farklı renk seçeneği mevcuttur. 20 jant, 26 jant, 24 jant. Bunların 4 tane renk seçeneği mevcuttur. AYHAN Çocuk keyifli alışverişler diler.